Merhaba, Temel C# ve SQL kursuna hoş geldiniz. İlk kursumu bitirdikten hemen sonra bu kursumu hazırlamaya başladım. Bu kursta artık temel programlamaya giriş yapacağız. Bu kurs genel anlamda C# 101 ve SQL 101 konularını içermektedir. Ancak konuları alışılagelmiş bir sıra ile anlatmayacağım. Temelde değişkenler, sınıflar, metotlar, eventler gibi konuları tek tek vermiş olacağım ama birbirleriyle yakın ilişkili olan konuları beraber vereceğim. Basitçe ifade etmem gerekirse konuları if nedir, for döngüsü nedir şeklinde değil de bir işlemi yapabilmek için if kullanmamız gerekiyorsa if'in ne olduğunu o anda anlatıyor olacağım. Yani kısacası her konuyu ne zaman nerede kullanmamız gerekiyorsa orada kullanırken anlatacağım. Bu kursun en güzel yanı da kurs boyunca oluşturduğumuz proje içerisinde yer alan her sınıf ve modülü farklı projelerinizde rahatlıkla kullanabilecek olmanızdır. Bunu nasıl yapabileceğinizi, yani bir class'ı, bir formu başka bir projeye nasıl entegre edebileceğinizi elbette anlatıyor olacağım. Hazırladığımız bu projeyi GitHub'a zaten yüklemiş olacağım ve rahatlıkla tüm projeyi indirebileceksiniz. Bu projede hazırladığımız şeyleri, yani metotları, class'ları, formları başka projelerinizde kullanmasanız da bu kursta aldığınız fikirleri başka programlama dilleriyle de gerçekleştirebilirsiniz. Neden bu yaklaşımda anlatmaya karar verdiğime gelirsek de neredeyse tüm eğitim setleri bildiğimiz gibi konu konu ilerler. Her konuyu bağımsız olarak ele alır. Sonra sıradaki konudan devam ederler. Lakin siz de fark etmişsinizdir ki ilerleyen zamanlarda şu konu nasıldı, bu nasıl yapılıyordu gibi sorularla geçmiş konulara bakma ihtiyacı duyabiliyoruz. Bu kursta bu sorunu aşmayı amaçlıyor. Bunda ne kadar başarılı olduğumu sizin yorumlarınız ve beğenileriniz gösterecektir. Bu kursa kayıt olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım bu kurs hayallerinize tırmanan yolda sağlam bir basamak olarak kalır.